Merhaba arkadaşlar, on sekiz Mayıs Perşembe iddaa tahminleri günün banko kupon için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmi ikide Avrupa Konferans Ligi'nde Basel ile Fiorentina karşı karşıya geliyor. Fiorentina'nın son beş maçına baktığımızda R F S'yi üç sıfır, Başakşehir'i iki bir, Hearts'ü beş bir, Hearts'ü üç sıfır yenmiş, Başakşehir'e üç sıfır mağlup olmuştu Fiorentina. Basel'in oynadığı son beş maça baktığımızda Basel son karşılaşmasında Pyunik Yerevan iki bir yenmiş, Zalgiris'te iki iki, Slovan Bratislava üç üç berabere kalmış, Slovan Bratislava iki sıfır mağlup olmuş, Zalgiris'e bir sıfır mağlup etmişti Basel. Basel ile Fiorentina arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi ikide Avrupa Ligi'nde Sevilla ile Juventus karşı karşıya geliyor. Sevilla'nın oynadığı son beş maça baktığımızda Sevilla son karşılaşmasında Manchester City'ye üç bir mağlup olmuş, Kopenhag'ı üç sıfır yenmiş, Dortmund'la bir bir berabere kalmış, Dortmund'a dört bir mağlup olmuş, Kopenhag'la ise golsüz berabere kalmıştı Sevilla. Juventus'un oynadığı beş maça baktığımızda Paris Saint-Germain'e iki bir, Benfica'ya dört üç, Maccabi Haifa'ya iki sıfır mağlup olmuş, Maccabi Haifa'yı üç bir yenmiş, Benfica ise iki bir mağlup olmuştu Juventus. Sevilla ile Juventus arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.